Patladım. Büyük bir ev yaptım. Gopal de bizimle yaşayabilir bu evde. Benimle yaşayacak mısın? Hayır, yaşamayacağım. Neden peki? Bu benim hayalim.
Ya şerefsiz, nerede kaldı bunlar?
Senin evini Benim yerimde sen olsan ne yapardın şimdi?
Ne operasyonmuş? Kaç saat oldu gideli? Ama doğru. Yolda dönerken 2-3 tane daha olay gelmiştir babamın başına. Hadi kalk, yürüyüşe çıkalım. Ama sen sahiden şerefsizmişsin.
Arabası olabilir ama benim de uçağım var. Bu uçakla adaya bütün dünyayı gezdireceğim. Londra, Roma, Paris. Hı. Görecekler. Bir gün
Bebeklerin büyük bir bölümü.
Alo. Özgürlüğün tadını çıkarın.
Allah'ım bebiş, ye şunu. Aç kalıp da bir daha hasta olma başıma.
Ya bazen çok zarifsin biliyor musun? Allah razı olsun senden bebişim. Ama merak etme. Sen de hasta olursan ben de sana bakarım. Çorba falan yaparım sana. Alnına ıslak bezler koyarım. Gece başına nöbet tutup sık sık panilla ve donunu değiştiririm. Ne de olsa ikimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Birlikte geçireceğimiz koca bir ömür var önümüzde. Life is life. Yahu hocam biz niye piknik yapar gibi burada oturuyoruz ya? Ya gözünü seveyim. Artık kurtulalım şu bileziklerden ya. Ben bir günümü daha seninle yakamam. Ya benim tonla işim gücüm var. Ben çok meşgul bir adamım. I am the very business woman.
Kes lan! Önce bir karnımızı doyuralım, bulacağız bu kelepçelerden kurtulmanın bir yolunu.
Bu senenin ilkbahar yaz kreasyonları vitrinlerde yerini almaya başladı. Yine cıvıl cıvıl modellerin hakim olduğu koleksiyonlarda parlak renkler ön planda. Mağazalarda yine bayanların çok beğeneceği tasarımlar yer alıyor. Eteklerden bluzlara, elbiselerden pantolonlara rengarenk bir koleksiyon sizleri bekliyor. Canlı cıvıl cıvıl renkleri seven hanımlar bu seneki ilkbahar yaz kreasyonlarına bayılacaklar. Adeta 80'ler geri döndü sevgili hanımlar.
5 milyon dolar mı?
Gri, yeşil ve mor tonların ön planda olduğu tasarımlarda hanımların her zaman rahat ettiği taytlar üzerine yarasa kollu bluzlar tercih ediliyor. Ayakkabılarda rengarenk babetler çok moda.
Hı. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Kişi çok gergin ve sizinle, özellikle sizinle muhatap olmak istemiyor.
Lan bana bak. Bende hiç para kalmadı. Otele dünya kadar para verdim. Cebimdeki son 50 kuruşla da bu simidi aldım. Bundan sonra sen çekiyorsun bizi.
Ya sen ne yüzsüz bir adamsın ya. Tam bir Faisal. Nicolas Cage, John Travolta. Ya muhatap olmak istemiyorum diyorum. Sen hala sen çekiyorsun falan diyorsun. Ya sen çekiyorsun ne demek? Bu nasıl bir language? Bu nasıl bir jargon?
Yol paralarını, kelepçe kesme masraflarını sen ödüyorsun yani. Bende kuruş kalmadı.
Anladım. Yani artık finans müdürü benim yani. Tamam. O zaman ben şu çalıların arkasına bir geçeyim. Biraz para hacet edeyim. 2-3 bin lira yeter mi hocam? Ona göre ıkınacağım da.
Otur lan şuraya, otur. Kes saçmalamayı. Salak.
Freddy. Bende para filan yok hocam. Nezarete atarken üstümde, başımda, elimde, eteğimde ne varsa aldılar.
Lan! Biraz akıllı olup benim gibi çorabının içine para zulalasaydın ya salak.
Çorabın içi... Hocam ben yapamam öyle şeyler. It's not my style. Ya birincisi Türk parasını hakaretten adamı içeri atarlar. İkincisi senin gibi tiksinç ötesi bir adamın çorabının içine para soktuğunu görseler direktman müebbet. Hatta Taksim meydanında asarlar adamı.
Kes lan, kes. Böyle meteliksiz rahat edemeyiz bu şehirde. Dolmuşa binecek bile paramız yok oğlum. Acilen bir yerden para bulmak lazım. Hadi kalk yürü gidiyoruz.
Ha yine kalkışa geçtik. Ya hocam, are you listening to me? Is there anybody alive? No.
Ya ben nasıl anlatayım ki bunu adama? Sen tabu bilir misin? Şimdi ben diyorum ki şu bileziklerden kurtulalım diyorum. You beraber plan yapma derdindesin. Tiger. Yok. Together. Ya dolmuş diyorsun. Kim dolmuş? Ne dolmuş? Full. Ne?
Allah rızası için bir sadaka abi.
Ne? Nereye gidiyorsun? İstersen beraber balayına gidelim he?
Çocuğum var abi. Abi Allah rızası için.
What about you?
Lan lan.
Sus ulan! Ya kaplumbağa gibi ters düştüm kaldım ya.
Kalk lan. Kalk.
Hocam kaldırsana.
Kalk kalk kalk.
Abi önünüze baksanıza ya.
Lan asıl siz önünüze bakın lan. Tekerlekli sandalye yolu mu burası?
Ya hocam sakin ol. Kusura bakmayın benim arkam dönüktü. Bu da var ettirince böyle üstünüze düştüm, kusura bakmayın. Yani her şeyde bir hayır var. Kader, Destiny's Child. Ya tekerlekli sandalye yolu nedir ya? Yürü lan seni.
Yürü.
Otursana sandalyeye abi.
Ulan bütün gün oturmak ne zor iş be. Bacakları uyuşuyor adamın ya.
Biraz da sen it o zaman abicim. Benim de yürümekten bacaklarım koptu.
E geç o zaman.
Tamam abi.
Hocam, hayatının rolünü oynamaya hazır mısın?
Abicim şu fakire bir sadaka ya. Allah rızası için.
Gel.
Ekmek parası abicim.
Duyguya gir ha. Abi, abi ne olur abi ya.
Bozuk yok.
Hadi. Bunu geç, bunu geç, geç bunu geç. Bunu vermez bu, şoför bu. Hocam okuman var mı? He? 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 Hadi, hadi be, ne olur. He?
Gencecik adamlarsınız. Çalışsanız abicim.
Bu haldeyken kolaysa sen çalış, davar.
Hadi ya.
Dedi lafa bak, biz bilmiyoruz sanki çalışmayı. Yürü, yürü.
Allah Allah ya sen beni delirteceksin mi? Ya yürüsene. Herif evden almış sanki ehliyeti ya.
Bu da vermez, bu da vermez. Yaşlı başlı adam vermez. Abi testere var mı? Ya ben ki Hollywood hayalleri kuran bir adamdım, bir artistim ya. Şu düştüğüm hallere bak ya, inanamıyorum pala. Pala?
Bebiş.
Pala? Anahtarı versene pala, ne olursun açalım artık yeter ya.
Lan lan yürü lan.
Ulan siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Kaç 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 çabuk lan geliyorlar.
Ya pala kurtar beni ya.
Lan lan kaçsana lan.
Ya pala beni kurtar bundan, gözünü seveyim yeter artık.
Kaç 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 kaç. Lan yürü lan çabuk koş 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 koş.
Ya pala kurtar beni, yaktın beni pala.
Koş koş.
Ya uyuyor musunuz oğlum siz? Adamlar kaçıyorlar, görmüyor musunuz?
Ne oldu başkomiserim?
Ne oldu başkomiserim?
Ulan oğlum herifler geziyor diyorum ortalıkta, siz arabada oturuyorsunuz. Allah sizin cezanızı vermesin ya. Ulan siz nasıl polisin? Lan koşun yakalan şuna, yürü yürü.
Tamam.
Engin marazı aldık nasıl olsa artık bunlar ortalıkta dolanmasın oğlum hadi.
Lan! Kaçmayın, gelin buraya! Dur!
Ulan bu kadar süredir bu şerefsizler hala kelepçeyle mi geziyorlar? Ulan kokmuştur bunlar ya. Suçlunun bu kadar salağına da ilk defa denk geliyorum.
Oh! Ulan arabaya çarpıyordum. Eyvah, kapı kapalı.
Ne kapısı lan salak? Kaç!
Ya ben neden kaçıyorum ya? Ben tutuklanmak istiyorum, yeter.
Kaç lan, dur! Kaç kaç kaç!
Ya bu özgürlükse ben tutuklanmak istiyorum.
Gelin buraya! Oğlum durun lan! Kaçmayın! Oğlum durun lan! Kaç!
Az önce kaçan adamı tanıdın mı Ali? Adı Matador İsmail.
Hayır. Ben öyle birini tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Allah. O da sen tanımadığını söyledi. Herkes asıl düşman olduğunuzu söylüyor ama siz birbirinizi tanımıyorsunuz. Enteresan. Hasan Gazda koçum. Kafamdaki soru işaretlerini burada harcayıp da olayın heyecanını öldürmeyelim. Merkeze varıp da seni sorguya çekmek için sabırsızlanıyorum koçum.
Ben de sabırsızlanıyorum başkomiserim.
Şaşırtmaca yapacağız. Buradan gel. Ya beygir gibi koşuyoruz ya.
Kaç ulan kaç, geliyor kaç.
Yeter ulan. Ya Prison Break'i geçtik ya.
Merdivenlerden Engin. Lan! Durun! Gelin buraya!